Protein tozları işlenmiş proteinlerdir. Gidip size vücudunuzda protein olmaz. Kandırılıyorsunuz.
Profesör dediyse bir şey biliyor.
Kas yapma sevdalısı gençler. Protein tozu kullanıyor kas yapmak için. Faydalı mı, zararlı mı?
Merhaba hanımefendi, sizinle hiç sikişmiş miydik?
Tamam, protein tozu kasları büyütüyor ama Canan Hoca diyor ki
Pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz. Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz.
Yani sen şimdi dışarıdan et alıp yediğin zaman et yemeyi bıraksan bir sarkma oluyor mu?
Yok, o doğal dışı olduğu için yani bunlar yapay bir şey üretilmiş.
Nasıl yapay mesela? Neden yapay olduğunu inanıyorsun?
Çünkü günümüzde böyle bir şey yok yani, doğal dışı.
Bu salak mı lan amına koyayım?
O spor merkezlerinde gördüğümüz Arnold Schwarzenegger tiplemeleri değildir.
To va ult pras space vihile moving neyse boşluk.
Yarasın kardeşim. Hem etobuk hem ne? Otobuk. Hem otobuk hem etobuk.
Bütün kanallarda abone ol, abone ol diyorlar.
Evet.
Bir bildikleri vardır belki. Belki de abone ol demeyince insan abone olmaktan şey yapıyorlardır.
Çok doğru. Onu denemek amacıyla.
Abone ol, abone ol.
Mesela şimdi abone ol, o zaman abone ol deyince abone olacaklar mı diye aynı zamanda da bir test yapıyoruz.
The only dashaks is more dashaks that's been up your mother's rucka.